Günaydın ballar. Bugünkü kahvaltımda <laughs> dünyanın en büyük kasesi mısır gevreği. Charlie'ye bana mısır gevreği koyar. Okey. Anatolia'yı emziriyordum ve Charlie kahvaltı hazırlıyordu ikimize de. Sağ olsun bana bir tane burrito ısıttı. Bana biraz da mısır gevreği verir misin diye doldurmuş. Gerçi hepsi gördüğünüz gibi yüzeyde batıramıyorum.
And now you're even bitching about how much I gave you. I made it for you and you're bitching about that?
Yes.
Oh, jeez, this is what your mom is.
<laughs> Diyor ki <laughs> sana kahvaltı hazırladım bir de şimdi onun hakkında <laughs> söyleniyor musun?
This is what your mother is, baby girls. Do not take this plate. Not a thank you.
Aşkım haşet.
Not a thank you for making it for me. No, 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 no.
Thank you for making it for.
Oh, thank you for my sh...
Teşekkür edeceğini söyleniyorsun diyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> Neyse şimdi bunların hepsini Charlie sen defol.
Gerizekalı. Defol.
Bunun hepsini yiyebileceğimi sanmıyorum. Bunun bir kısmını yiyeceğim. Sonra da burrito'mu yiyeceğim. <laughs> Ay bu adam beni öldürecek. Bana afiyet olsun. Burrito'yu yuttum. Muhteşem olmuştu. Bunun da üstünden yedim fakat bunu bitiremeyeceğim. Charlie'ye dedim yiyeceksen ye, o da yemiyor. Şimdi onun yüzünden bu israf olacak bu kadar. Dünya yani neyse. Böyle kahvaltım bu kadardı. Okey. Ara öğün mü dersiniz, tam öğün mü dersiniz ama ben şu yavrulardan tam dört tane yedim. İki tane, nedir onlar biliyor musunuz? Bisküvit diyorlar. K F C'nin bisküvit, bisküvit, bisküvitleri var ya, onlar gibi düşün, biraz daha yumuşak. İçinde iki tanesi peynirli, iki tanesi sosisliydi. Bomba gibilerdi, onları yedim. Şundan çok çok azıcık Coke Zero içerek, Charlie'nin Coke Zero'sunun kalan dibiydi. Dört tane onlardan yuttum. Bana afiyet olsun.
I won.
Az önce yediğim e, bisküvitlerin üç tanesini de baktım, çöpten resmen kutusunu çıkarıp baktım. üç tanesinde yüz altmış kalori vardı. İçindeki sosisle bilmem neyle peynirle ve ben dört tane yediğimi düşününce üç yüz kalori diye düşünüyorum onları. üç yüz kalorilik bir araydı. Şimdi kayınvalidem, what is this mom? Stew.
Stew.
Stew diye bir şey. Yani içinde e, ne derler? Patates var.
Beef, beef stew.
Yeah. E, patates var. Biraz e, dana eti var. E, asparagus var.
Asparagus.
Asparagus, kuşkonmaz var. Havuç var. Böyle sulu yemek gibi bir şey yapmış. Ondan yiyeceğim. Yanına azıcık salatayla. Salatanın içinde de e, avokado vesaire var.
Leaning back. Recline.
Böyle bir de teminden ilk eve gelir gelmez koyduğum kahvem var.
Keep drinking some chair. That's the girls over there.
Buz gibi oldu, hala onu içiyorum.
That's good.
Yanında bir tane suyum var. Bunu yiyeceğim ve bugünü bu şekilde kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.